Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Guingamp ve Pau arasında oynanacak olan maça dair yorum ve analizlerime göre, Guingamp, son karşılaşmalarda performansını artıran bir çizgi yakalamış durumda ve genellikle kendi evinde daha etkili oynuyor. Pau ise deplasman performansı ve gol potansiyeli düşük bir takım, ancak kendi sahasında oynadığı maçlarda ciddi direnç gösterdiği görülmüştür. Öte yandan, iki takımın geçmiş karşılaşmalarına baktığımızda, Guingamp'ın çoğunlukla üstün geldiğini ve Pau'nun genellikle gol bulmakta zorlandığını görmekteyiz. Sonuç olarak, Guingamp'ın ev sahibi olduğu bu karşılaşmada taraftar avantajı ile daha rahat oynamasını ve bu maçı üstün tamamlamasını bekliyorum. Gol sayısının ise az olacağını öngörmekteyim. Tahmin M S bir oran bir nokta altmış üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.